Arkadaşlar tuzakların yerlerini değiştirdim. Şimdi bu tuzağım kapanmamış. Şu tuzağıma bakalım. Evet, bu tuzağım kapanmış arkadaşlar. Oy arkadaşlar, burada ne yakalanmış? Anam! Arkadaşlar burada ne yakalanmış? Burada bir bakal yakalamışız arkadaşlar. Bakal. Kara bakal. Şimdi bunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, bu bir kara bakal. Şimdi bunu buradan çıkaralım. İnceledikten sonra salacağız arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, tuzaktan kaçtı ama yakaladım zar zor. Gördüğünüz gibi heybetli bir hayvan, güzel bir hayvan. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Ama arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kara tavuk yakaladık. Ama bunun gerçek ismi arkadaşlar boz bakaldır. Bir diğer cinsi de var arkadaşlar. O da kara bakal diye geçer. Ama şu anda biz boz bakal yakaladık. Bu bir erkek arkadaşlar. Nereden anladınız dersiniz, gagası gördüğünüz gibi kırmızıya dönük, sarı bir renge hakim. Dişilerinki böyle siyaha daha yakın oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu hayvanlar solucan, meyve tohumları, ufak böceklerle beslenir. Ve genelde 3 ila 4 yavrusu olur ve çok ilginçtir. Mesela bir yavrusu aşağı düştüğü zaman kesinlikle ilgilenmez arkadaşlar. Yani yuvadan aşağı düştüğü zaman kesinlikle ilgilenmiyormuş. Ölüme terk ediyormuş. Bunların da böyle bir özelliği var. Arkadaşlar bu hayvanları pek göremezsiniz. Çalı çırpı içinde gezer. Ve eğer sizi gördüyse böyle çok acayip bir tiz bir sesle kaçar, böyle çok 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 diye böyle ürkersiniz. Heyecanlanırsınız. Çünkü yanınıza bayağı bir yaklaşmadan kaçmaz arkadaşlar. Böyle çalın çırpının içinde yatar. Çok yaklaştığı zaman tehlike var. Eğer tehlike arz ediyorsanız böyle tiz bir ses çıkararak kaçar. Arkadaşlar bu hayvanı da inceledik. Bazı özelliklerini söyledik. Şunun güzelliğine bakın. Sonra renklerine baktığımız zaman boz bir renk hakim, yani kahverengi, açık kahverengi renkler hakim. Alt kısmında şöyle, şu kısımda biraz, biraz şöyle benek benek beyazlar hakim.
Çok güzel bir hayvan. Gagası uzun bir şey. Can yakıyor. Neredeyse ağaç kakanın gagasına yakın. Gözleri var. Şahin gibi gözleri var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu salacağım. Sizlerle paylaştım. Buna genel olarak kara tavuk diyorlar bizim yöremizde. Kara bakal diyorlar. Sizin yörenizde hangi isim veriliyorsa paylaşırsanız sevinirim. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben bu hayvanı salacağım. Arkadaşlar şimdi gün içinde 5 tane kuş yakaladım. Bunları salıyorum. İlk yakaladığım arkadaşlar baştan mavi. Bunu salıyorum. Sonra iki tane başkan kara yakaladım arkadaşlar. Birini saldım. Şimdi ikinci başkan karayı salıyorum. Bu da ikinci başkan kara. Git lan. Uç. Şokta arkadaşlar. Şu anda uçmuyor bu. Sen şöyle bir bakayım. Arkadaşlar bu kızıl gerdan. Bunu da saldım. Bu da arkadaşlar kara tavuk. Şimdi kara tavuğu da salalım. Bu başkan karayı da salıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.